Herkese tekrar merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sınıflar için genel değerlendirme sorularının çözümlerini paylaşıyorum. yirminci sorumuzdan devam edelim. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında, bakın yüzlüğe yuvarlayacağız bu kez. altı yüz olan bu tarz sorularda hemen altı yüz aşağı yazıyoruz. En büyük ve en küçük sayıların farkı kaçtır diyor. Bakın en büyük derse ileri, en küçük derse geri gidiyorduk. Şuraya en büyüğünü yazalım. Buraya da en küçüğünü yazalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Yüzlük dediği için bakın bu kez en büyük dediği zaman bu sayımıza kırk dokuz ekliyorduk. kırk dokuza kadar gidebiliyoruz demiştik. altı yüze kırk dokuz eklersek altı yüz kırk dokuz oluyordu. En küçük derse bu sayıdan bu kez elli çıkarıyorduk. Bunları unutmuyoruz. altı yüzden elli çıkarsa beş yüz elli kalıyordu. Yani bu sayıların farkını bulacaksak eğer altı yüz kırk dokuzdan beş yüz elliyi çıkarmamız gerekiyor. Buradan dokuzdan sıfır çıktı dokuz, dörtten beş çıkmaz, on dörtten beş çıktı. dokuz kaldı, burada kaldı beş, beşten beş çıktı sıfır. Yani cevabımız doksan dokuz olacaktı arkadaşlar. yirmi birinci sorumuza bakalım. Buse doğduğunda annesi yirmi sekiz yaşındaydı. Buse şimdi sekiz yaşında olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Bakın Buse ve annesi var. Bu tarz sorularda lütfen böyle iki, birden farklı kişi varsa aşağıya yazıyoruz. Şimdi Buse doğduğunda annesi yirmi sekiz yaşındaymış. Şu an diyor Buse sekiz yaşında. Demek ki aradan bir sekiz yıl geçmiş. Buse sekiz yaşına geldiğine göre ilk doğduğunda sıfır yaşında, sekiz sene ileri gittiğine göre annesinin yaşı da sekiz yıl ileri gidecek demektir. Dolayısıyla annesine sekiz ekleyeceğiz yaşına. sekiz sekiz daha on altı, elde var bir, iki bir daha üç. Annesi otuz altı yaşında olacak. İkisinin yaşları toplamı kaçtır derse otuz altı ile sekizi toplayacağız. sekiz altı daha on dört, elde var bir, üç bir daha dört. Yani kırk dört olacaktı. Gelelim yirmi ikinci sorumuza. Burada bir işleminde kare yerine hangi sayı gelmelidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Burada bir eşittir işareti var. Yani eşitlikler konusu. Hatırlatacağım şimdi size. Ne demekti? Eşittirin sağ ve sol tarafındaki işlemlerin sonuçları birbirine eşit olması gerekiyor. Yani şu kısmın işlemini yapacağız. Çok kötü <laughs> yaptım şunu. Şu kısmın işleminin sonucuyla bu kısmının işlemin sonucu aynı olmak zorunda. Çünkü ortada bir eşitlik var. Hangi taraftan başlayacağım? Tabii ki de bütün sayıların bilinen tarafından. Burada bilinmeyen bir sayı var. Onu bulamayız. Önce bu taraftan başlıyoruz. on sekiz, önce bu tarz sorularda parantez işlemi yapılır arkadaşlar. on sekizde yirmiyi toplayacağız.
otuz sekiz yaptı. Sonra ona on dört ekleyeceğiz. otuz sekize de on dört eklersek sekiz, dört daha on iki elde var bir, üç, bir daha dört, bir de elde var beş. Burası elli iki yaptı. Şimdi bu, bunun sonucu elli iki ise eğer bu tarafın sonucu da elli iki olmak zorunda demiştik eşitlik sorularında. Peki otuzla hangi sayıyı toplarsam elli iki olur? otuz ile hangi sayı toplanırsa elli iki olur. Bakın toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için çıkarma işlemi uyguluyorduk. elli ikiden otuzu çıkaracağız ve burayı bulacağız. iki aşağıya beşten üç çıktı iki. Yani cevabımız buradaki kutucuk yirmi iki olacak arkadaşlar. Buraya yirmi iki yazarsak bunların toplamları da elli iki olur ve bunlar birbirine eşit olur diyeceğiz. Devam edelim. Yine bir eşitlik sorumuz var. Bakın. Bu tarafla bu taraf birbirine eşit olacak. İşlemlerin sonuçları yani. Ama burada şöyle bir güzellik var. Bakın bazen bu da olabiliyor. Buradaki sayılarımız birbirine aynısı. Bakın fark ettiniz mi bilmiyorum. otuz iki, otuz iki, on üç, on üç. Burada olmayan ne var? yirmi dört var. Eğer buraya yirmi dördü yazarsanız bu üçünün toplamı, çünkü hepsi aynı sayı. Bunun, bunun ve bunun birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla kutucuğumuz hiç işlem yapmadan yirmi dört bulunabilir. Yukarıdakinden farkı bakın buradaki sayılar birbirine farklı. Burada iki sayı var zaten. Burada üç sayı var. Bazen eşitlik sorularında sayıları bize aynı veriyor. Bir tanesini vermiyor. Biz diğer tarafa bakarak bunu bulabiliyoruz. Bunu da unutmuyoruz. yirmi dördüncü son sorumuza gelelim buradaki. İki doğal sayının farkı yüz kırk yedidir. Sayılardan biri yetmiş üç olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi fark ne demekti arkadaşlar? Bir çıkarma işlemi varmış. Fark yüz kırk yediymiş. Sayılardan biri yetmiş üçtür diyor. Yani bu bir çıkarma işlemi ise eksilen ve çıkan var burada. Şimdi bunların acaba hangisi yetmiş üçtür? Doğru karar vermemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir yere yetmiş üç yazamazsınız. Bunu bir şeye göre yapacağız. yetmiş üçü buraya mı koyacağım, buraya mı koyacağım? Tabii ki de çıkan kısma koyacağım. Yani şuraya. Çünkü bir çıkarma işleminde eksilen sayı bütün sayılardan daha büyük olmak zorundadır. Yani zaten eksilen sayıyı bulmak için biz ne yapıyorduk? Bu iki sayının toplamı bize eksilen sayıyı veriyordu. Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çıkarma işleminde en büyük sayı her zaman eksilen sayıdır. Yani yetmiş üçü eksilene yazamazsınız. Çünkü farktan bile küçük olmuş olur. Burayı unutmuyoruz. Şimdi bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Hangi sayıların eksileni şu an bilmiyoruz. Eksileni de bulacağız. Ondan sonra bunları toplayın diyor. Nasıl buluyorduk eksileni? Bu iki sayıyı toplayarak. Eksileni bilmiyorsan ekle demiştik.
yüz kırk yedi ile yetmiş üçü toplayacağız. yedi, üç daha on, elde var bir. yedi, dört daha on bir, bir de elde on iki, elde var bir, bir, bir daha iki. iki yüz yirmiymiş bakın eksilen sayımız. İkisinden de büyük buradaki sayıların. Bunların toplamını sormuş bize. Yani eksilenle çıkanı topla şimdi diyor. iki yüz yirmi ile yetmiş üçü toplayacağız. üç, yedi, iki daha dokuz. Buraya da iki yazacağız. Cevabımız iki yüz doksan üç olacaktı. Umarım buralarda da hiç yanlışımız yoktur. Eksiklerimiz varsa da lütfen onları düzeltelim. Bunları ayrı bir yere dosyalayalım bu soruları. Yanımızda kalsın. Bunlar bizim için tekrar olacak çocuklar. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.